Hapiste olan arkadaşlar, azledilen arkadaşlar, çok önemli, yüksek gaye, hayale bağlı hareket halinde bulunan arkadaşlar inlemişlerdir belki ama Allah'tan geldiği için herhalde sabırla ikinci bir sevap kazanmışlardır. Teslimiyetleriyle belki Cenab-ı Hak'la olan münasebetleriyle tadil ederek onu yollarına devam ediyorlar. Evet, bayramla beraber mübarek gün, saat ve dakikalar içinde onlar bir de bunun sevabını kazanırlar farklı olarak. Hicret eden insanlar yurtlarını, yuvalarını çok zordur bu dağ sıla dediğimiz mesele. İnsanın şöyle böyle içinde neşet ettiği, efendim hayatın onun içinde sürdürdüğü, onda hizmet verdiği, hizmet verdiği müesseseler bunlardan kopulup atılması <laughs> insana çok ciddi ızdırap çektirir. Efendim bu mübarek günlerde, mübarek günlerin insana kazandırdığının yanında o türlü ızdırapların da kazandırdığı şeyler vardır ki herhalde onlara yeni bir şeyler söylemeye de gerek yok. Yurdu yuvasını terk etmesi mevzu. Malına, menalına el konma mevzu. Yani öyle ki bin tane aileye, iki bin tane aileye bakan insanlar vardı. Bunların imkanları ona göreydi. Ve bunların bütününe birden el koydular. Bir yönüyle onların bütününe sadaka, zekat nazarıyla bakılabilir. Ve kendileri de cömertçe vermediklerinden bunu, cebren ellerinden alındığından dolayı o meselelerin içine riya miya girmez, hiç düşünmezler onları. Dolayısıyla halisane, esasen ekseriyetin halisane sadakası hükmüne geçer. Bu da fereci umumi, mahracı umumi elbette celbe ve sinve olur Allah'ın izni inayetiyle. Böyle ben, ben temizini meselenin ifade edemedim. Buna benzer temiz mülahazalarla bu, bu günleri, bu saatleri, bu dakikaları insanlar değerlendirirlerse izni ilahiyle bence kaybettikleri şeyin yanında belki onun on katı şey, belki yüz katı şey kazanmış olurlar. Kur'an-ı Kerim söylüyor bunu. Meselüllezine yunfikûne emvâlen fî sebîlillâh kemesel habbetin enbetet seb'a senâbile fî kulli sümbületin mi'etu habbe. Bir yedi yüz olabilir yani. Bir tane toprağa düşer, bir tane yok olur, çürür, bir tane çatlar. Fakat öbür tarafta yedi yüz rakam karşınıza çıkar Allah'ın izni inayetiyle.
Fakat bütün bu şeylerde kendi meziyetlerimizi, kendi değişimizi, kendi edişimizi bütün bütün görmezlikten gelmemeli. O da Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur. Cenab-ı Hak onu bile bazılarının elinden almıştır. Yani yıkıldığı, döküldüğü, kırıldığı, parçalandığı dönemde bile hala Cenab-ı Hakk'a teveccüh hatırına getirmiyordur. Bu açıdan da yani bu türlü durumlarda Cenab-ı Hakk'a el açma, iç dökme, yalvarma, ya tazarru ve niyazda bulunma, yüzünü yerlere sürme, bunlar Cenab-ı Hakk'ın ayrı bir lütfudur. Bunları bize lütfeden Allah'a binlerce hamdü sena olsun. Evet, çok yürekten Cenab-ı Hakk'a, yani bir taraftan Subhanallah ve bihamdihi, diğer taraftan Estağfirullahal azim, diğer taraftan Allahu Ekber demenin yanı başında Elhamdülillahillezî vaka, bu öbür alemde Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği şeylere mazhariyet sonucu içlerindeki sevinç duygusunu, inşirah duygusunu ifadede kullanılan kelime Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Cenab-ı Hak bu lütfettiği şeyleri bize vermeseydi biz bunları böyle sayu gayretle, cehdle filan elde edemezdik. Lütfu ilahi sağanak sağanak başımızdan aşağıya yağdı. Ne vermedi ki bize? İşte hani okunsun falan demiştik Zeynül Abidin Hazretlerinin Arafat'taki duası. Hakikaten oraya bakınca tepeden tırnağa Cenab-ı Hakk'ın bize olan eltaf-ı sübhaniyesi hepsi ifade ediliyor. Ve hiçbirinin onda biri kadar mukabelesi olmamıştır. Mukabele etmeye zaten gücümüz yetmez. Esasen zahir aklın nazarında da öyle çok mukabele edilecek gibi değil bunlar yani. Efendim, ağzımız, gözümüz, dilimiz, dudağımız bu kadarcık küçük şeyler. Bütün hayatımızı ibadete versek bunların şükrünü bile eda etmiş olmayız. Fakat Cenab-ı Hak o azları kabul buyurarak adeta o kendi namütenahi nimetlerine karşı mukabelede bulunulmuş gibi yenisini, yenisini, yenisini ihsan ediyor. İnşallah şu sıkıntılı dönemde içimizi böyle çok ciddi bir içtenlikle Cenab-ı Hakk'a dökersek, yalvarır yakarırsak, hakikaten ondan başka melce ve menca olmadığına inanarak ona el kaldırırken, kalkan elleri boş indirmediğin eller arasında ellerimizi boş indirme diyerek içimizi ona dökersek, Allah Celle Celaluhu gelecekte daha ne lütuf kapıları aralar, açar, kale kapısı gibi açar, Buyurun eder yani. Mutlaka rahmeti vasıa sahibidir esasen. Cevşen-i Kebir'de geçtiği gibi dualarda siz de diyebilirsiniz. Onlar önemli müracaat şekilleri. Ya vasi'el mağfire, ya basitel yedeyni bir rahme, ya sahibe külli necva, ya münteha külli şekva. Bir bu. İkincisi ya sami'el esvat, ya mutiyel mesulat, ya aleme sırrı vel hafiyat. Üçüncüsü ya faricel hem, ya kâşifel gam, ya gâfirel zenb, ya kabile tevb, ya halikal halk, ya sadıkal vaad. İçimizi böyle samimi yürekten, başka türlü dünyevi beklentilere girmeden, beklentilerimiz de hep o olmalı, onun rızası olması, onun istediği şeyler olmalı. Bu meselemizi de böyle samimiyetle ve ihlasla taçlandırırsak, Allah'ın izni inayetiyle, Hazretin yine İhlas Risalesinde buyurduğu gibi ihlasla bir zerre amel batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Evet, onlar elde edilir ve bunları elde eden insan hiçbir şey kaybetmemiş sayılır yani. Yani bir zerre gibi bir şey verir, ondan sonra güneşi kazanır. Damla gibi bir şey verir, o zaman okyanusları kazanır. Kazanır çünkü gani alel itlak, mughni mutlaka teveccüh etmiş. Ondan istiyor, benden istemiyor ki. O ızdıraplı arkadaşlarımızın herhalde itminanı kalbe ulaştıklarından dolayı Cenab-ı Hak o kadar anınca, o kadar hatimler okuyunca, o kadar zikr fikirde bulununca, o kadar tesbihatlarla o hücrelerde gürleyip durunca efendim ne sağanaklara sebebiyet verir, bunu kestirmek mümkün değil. Namütenahi şeylere maruz kaldı o insanlar, tahammül fersa. Bu çektikleri şeyi, katlandıkları şey ama her şeye rağmen sarsılmadıkları hadiseler karşısında Cenab-ı Hakk'ın onlara olan iltifatı namütenahidir. Evet, onları boş bırakmamıştır. Hani bugün Arafa'ydı, yanında bayram. Her gece yapıyorsunuzdur mutlaka, hani bir teheccüd gibi, bir dua gibi, bir evrad-ı ezkar gibi. Ben deyip ettiğim şeyler sadece bunların üç beş tanesiydi yani esasen. Bir yönüyle bunları temel mevzu yaparak, aynı zamanda dil dudak malzemesi olmadan çıkararak, aynı zamanda mızrap yemiş kalbin iniltileri haline getirerek, Cenab-ı Hakk'a tazarru ve niyazda bulunarak, eltaf-ı sübhaniyeni bütün insanlık alemi için ve hususiyle de Müslüman dünyası için nizam ve ahengi adına başımızdan aşağıya sağanak sağanak yağdır Allah.
Her gece keşke diyebilsek bunları. Her gece o mazlum, mağdur, mazur, efendim mehcur, mahpus, efendim muzdar, mutazarrir kardeşlerimiz sizden böyle bir armağan alsalar. Efendimizle beraber bana, bize de bir salat selam geldi bundan, yani salat selamın manası neyse o geldi falan. Dolayısıyla manevi hayatları itibariyle, kalbi ve ruhi hayatları itibariyle onu duyunca hakikaten onlar da sizin için bütün benlikleriyle esas açılır, Cenab-ı Hakk'a el açar, tazarru ve niyazda bulunurlar. Dünya adına kazanıyor gibi gördükleri şeylerden dolayı şımaranlar, küstahlaşanlar, fahirlenenler, Karun gibi. Karun gibi fahirlenenler. فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ فِي الزِّينَةِ قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونَ اِنَّهُ لَذُو حَظٍ عَظِيمٍ. فَقَالَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ وَيْلَكُمْ ثَوَابُ اللّٰهِ خَيْرٌ لِمَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا. Evet, onunla fahirlenen insanlar ellerindeki esasen bir şey varsa şayet onu bile kaybetmiş olarak orada kafaları önlerinde ciddi bir hicap duygusu içinde Cenab-ı Hakk'ın çağrısına icabet etme mecburiyetinde kalacak. Belki de dövüle dövüle, vurula vurula bir sürü gibi oraya sürülüp gidecekler. Her şey öbür tarafa göre, ona göre planlanırsa bence insanın her adımı ayrı cihanlar kadar şey kazandırır ona. Bizim kıymet harbiyemiz, büyüklüğümüz, yaptığımız işin güzelliği değil yani esasen. Bu Cenab-ı Hakk'ın adeti sübhaniyesi. Evet, böyle bir itminanı kalp. Dualarımızda istemeliyiz bunu. Fakat önemli olan esasen sarsıntılı durumlarda, dönemlerde bunu tekrar etmek lazım. Rabbena zidna ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkülen ve teslimen ve tefvidan ve sıkaten diye hep tazarru ve niyazda bulunmalı. Cenab-ı Hakk'ın takviyesini istemeliyiz. Cenab-ı Hak kendisine samimi olarak kalkan elleri hiç boş döndürmez. Mutlaka bir şeyler verir. Size bile böyle birileri gelse, bir şey istese boş dönmez. O Rabbül Alemin, Erhamur Rahimin. Vesselam.